Zikret daim Rabbini, temiz tut hep kalbini. Zikret daim Rabbini, temiz tut hep kalbini. Öğren irfan ilmini, sefa olur hayatın. Öğren irfan ilmini, sefa olur hayatın. Hastalığın son bulur, dil gizli levhi okur. Allah seni hep korur, sefa olur hayatın. Allah seni hep korur, sefa olur hayatın. Bataklığa düşmezsin, hiç sıkıntı çekmezsin. Gayrı yüzü görmezsin, sefa olur hayatın. Gayrı yüzü görmezsin, sefa olur hayatın. Doğru sözünde, ahdinde, görüş daim Rabbinle. Nur indirir kalbine, sefa olur hayatın. Nur indirir kalbine, sefa olur hayatın. Küntü kenzi bulursun, Hakka yakın olursun. Ne solar ne kurursun, sefa olur hayatın. Ne solar ne kurursun, sefa olur hayatın. Kalmaz elem kederin, biter bütün dertlerin. Hakka bakar gözlerin, sefa olur hayatın. Hakka bakar gözlerin, sefa olur hayatın. Kelamullah duyarsın, hakikatı anlarsın. Pahasız zevk yaşarsın, sefa olur hayatın. Pahasız zevk yaşarsın, sefa olur hayatın. Bulursun sen selamet, sona erer şikayet. Allah verir ziyafet, sefa olur hayatın. Allah verir ziyafet, sefa olur hayatın. Erdinç düşmezsin dara, ülfet edersin yarla. Erdinç düşmezsin dara, ülfet edersin yarla. Geçersin her gün kâra, sefa olur hayatın. Geçersin her gün kâra, sefa olur hayatın. Sefa olur hayatın, Sefa olur hayatın. Hu.